Sessizliğinle bile insanları titreteceğin bir hayat düşün. Sözün az, adımların sert ve artık kimsenin seni manipüle edemediği, yönlendiremediği bir benlik. Karanlık akıla hoş geldin. Bugün Machiavelli'nin gerçek güç sahiplerine bıraktığı yedi gizli prensibi açıyoruz. Dinle. Çünkü bunları bilmeyen her zaman ezilen tarafta kalır. Birinci kural. Kimseye fazla açılma. Sessizlik güçtür. Machiavelli der ki, kendini fazla belli eden kendini savunmasız bırakır. İnsanlar seni anlayamadığında senden korkar, seni çözemediklerinde sana saygı duyar. Gücün ilk adımı tahmin edilemez olmaktır. Bir şeyi hatırla, duygularını kontrol eden oyunu kontrol eder. Senin gibi değişmeye çalışan erkekler bunu anlamadan hep aynı döngüde kalıyor. Ama buradasın. Bu kanalda öğrendiklerini uyguladığında farkı çok net göreceksin. İkinci kural, imajın gerçek gücünü yaratır. Gerçek dünyada insanlar gerçek seni değil, onlara gösterdiğin seni tanır. O yüzden Machiavelli der ki, görünüş gerçeğin kendisinden daha etkilidir. Giyimin, duruşun, yürüyüşün hepsi bir mesajdır. Konuşmadan bile üstünlük kurabilirsin. Karanlık akıl olarak sana şunu söyleyeyim. Maskülen benliğini geri kazandığında tüm dengeler değişir. Üçüncü kural. İnsanlara fazla güvenme. Herkes kendi çıkarını düşünür. Bu dünyada herkes kendisini korur. Sen iyi olabilirsin, temiz olabilirsin. Ama bu, karşındakinin de öyle olduğu anlamına gelmez. Machiavelli bunu yüzyıllar önce söyledi. İnsanlar çıkarları için her şeyi yapar. Özellikle güç yolunda yürüyorsan, yakınındaki herkes potansiyel bir tehdittir. Gülüşlere, sıcak sözlere değil, davranışlara bak. Dördüncü kural. Düşmanlarını yok sayma. Bir düşmanını anlamak, onu etkisiz hale getirmenin en soğukkanlı yoludur. Onu tanıdığında hamlesini önceden görürsün. Bu zayıflık değil, stratejidir. Kanalımızın farkı da burada. Biz sadece felsefe anlatmıyoruz. Modern erkeğe gerçek, uygulanabilir stratejiler sunuyoruz. Beşinci kural. Güçlü bir çevre oluştur. Machiavelli'nin en kritik derslerinden biri, güçlü lider, güçlü adamlarla çevrilir. Seni aşağı çeken, enerjini sömüren insanlarla yükselmen mümkün değildir. Sessizce uzaklaş. Çünkü bir erkek çevresinin ortalamasıdır. Ve sen ortalama değilsin kanka. Buraya geldiysen değilsin. Altıncı kural. Duygularını değil, hesaplarını konuş. Bir erkek öfkesine yenildiğinde her şeyini kaybeder. Ama duygusunu saklayıp strateji kurduğunda oyunu kazanan hep o olur. Akıllı adam hissettiğini göstermez. Gösterdiği hissettirmek istediğidir. Her adımında hesap yapmayı öğren.
Bu seni soğuk yapmayacak, kontrollü yar yapacak. Yedinci kural. İnsanlara asla tüm gücünü gösterme. Gücün tamamını gösterdiğinde herkes senin sınırını bilir. Ama gücünün ne kadar olduğunu bilmezlerse seni kimse sınayamaz, kimse test edemez, kimse seni manipüle edemez. Machiavelli'nin son dersi budur. Güç gizlendiğinde iki kat etkilidir. Bu kanalda da hep bunu işleyeceğiz. Açığa değil, derine inen bilgileri. Eğer gerçekten değişmek, kendini yeniden inşa etmek ve maskülen gücünü geri almak istiyorsan, bu yolculuk yalnız değil, karanlık akıl burada. Bu videodaki yedi kuralı yaşamına dahil et. Ve unutma, güç bekleyenlere değil, hazırlananlara gelir. Bir sonraki videoda görüşürüz.